Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Videomuz baştan sona kadar arkadaşlar transferle ilgili olacağını sizlere söyleyelim. Bu arada bir son dakika gelişmesi sizlere aktaralım. Salih Malkoçoğlu biliyorsunuz e, bahis skandalıyla ilgili olarak arkadaşlar bahis oynadığı gerekçesiyle gözaltına alınmıştı. Oyuncu bugün serbest bırakıldı. Bu bilgiyi sizlerle paylaşmış olalım. E, mutluyuz, yüzümüz gülüyor. E, topladığımız puanlar neticesinde zirveden uzaklaşmamak, oynanan futbolun yavaş yavaş tat vermesi, haliyle gözden çıkarılan oyuncuların performans olarak ciddi bir performans sergilemeleri bizleri çok mutlu etti. Yarın Beşiktaş maçı biletleri satışa çıkıyor ve haliyle yoğun bir ilginin de e, olacağı yönünde bilgiler geliyor. İnşallah dediğimiz gibi Trabzonspor'un o geçmiş dönemdeki coşkulu stat atmosferi İnşallah hafta sonunda pazar günü Beşiktaş karşısında da sahnelenir diyelim arkadaşlar. İnşallah bu, bu güzellikleri böyle yaşamaya da devam ederiz. Şimdi arkadaşlar gelelim transferle ilgili detaylara. Bu aralar yerli oyuncunun e, çok fazla gündeme geldiğini sizlere söyleyelim. Birazdan isimleri sizlere aktaracağım. Oradaki son durumlar nedir? İrfan Kahveci ile ilgili de bir flash gelişmemiz var. Onu da sizlere aktaracağız. Yerli konte, e, yerli kontenjanı açık, sınır yok. Yabancı kontenjanında problem yaşadığımız için arkadaşlar Sikan ve Olegbe'den Trabzonspor çıkış yapabilirse iki tane yabancı oyuncu kadroya katma planı var. Diyeceksiniz ki Viscan oldu. Viscan'ın yerine Nwakaeme'ye lisans çıkartılacak. Fatih Hoca istiyor. Şu anda dediğim gibi arkadaşlar işler iyi giderken hocaların elleri genelde güçlü olur. Hani yönetim içinde ya ı mı falan deseniz de hoca güçlü. Çünkü niye? Trabzonspor önemli bir puan topladı. Galatasaray'la hemen arkasında ikinci sırada, Fenerbahçe'nin üzerinde ve Galatasaray Samsun maçında Samsunspor'un penaltısı verirse belki puanlar eşit. Avarajda ikinci sırada olacak olan bir takımdı. Hocanın eli güçlü olunca yönetim de haliyle bazı şeylerde esneme yapabiliyor. Başkan hocanın mutlu olabilmesi adına, çünkü oyuncuları mutlu edecek Fatih Hoca, hoca ise ki öyle, hocanın da mutlu olması lazım. İstediği oyuncuları alabilmek adına da yoğun bir uğraş verildiğini arkadaşlar sizlere söyleyelim. İki tane yabancı konusu var gündemde çıkış yapılırsa, ama yerli oyuncu konusunda bu hafta sizlere bazı isimleri arkadaşlar aktardık. Önce e, kamuoyuyla ilk kez paylaştığımız bir isim vardı ki bu isim biliyorsunuz benden çıktı. Ümit Akdağ. E, Birçok kişi artık seslendirmeye başladı. Herhalde on gün oldu bu bilgiyi sizlere aktardığımda. Trabzonspor'un bir resmi girişimi de oldu Alanyaspor'a. Verir misiniz? Durumu nedir şeklinde.
Benim oyuncunun yakınından aldığım bilgi, kulüpler anlaşırsa oyuncu gelmeye razı. Beşiktaş'ın da oyuncuya bir ilgisi olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Orada da bir kıpırdanma var ama burada tabii ki oyuncuyu, yani şöyle söyleyeyim, Trabzonspor'un zirve mücadelesi veriyor olması oyuncuların gelme noktasında transferde önemli bir rol oynayacağını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Yurt içinden alacağınız bir oyuncu da, yurt dışında alacağınız bir oyuncunun da Trabzonspor'un zirve mücadelesi yapıyor olması bu transferde bir kolaylık, bir esneme sağlayacağının altını çizmekte fayda var arkadaşlar. Bakın bugün yine sizlere ilk kez yine benden çıkan bir isim. Yine herkes kullanıyor. Önemli değil. Biz gazeteciyiz. Biz haberi yapalım. Arkamızdan kim alıyor haberi, kim kullanıyor çok takılmıyorum. Arkadaşlarımız da alıp kullanıyorlar. Canları sağ olsun. Ben o şeylere çok takılmam arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bugün sizlere bir isim paylaştık. Melih İbrahimoğlu. Konyaspor'un yirmi beş yaşındaki orta saha oyuncusu. Şöyle bir bilgi de paylaşayım. Bugün bir takipçimiz son çektiğim videonun altına şöyle bir yorum yazdı. Abi dedi, bildiğim kadarıyla oyuncu dedi Trabzonlu. Ben de bir araştırdım. Anne baba Trabzonlu arkadaşlar. Yani e, Melih İbrahimoğlu Trabzonlu oyuncu. Çifte pasaportlu. Hem Türk vatandaşlığı var hem Avusturya vatandaşlığı var. Rapid Wien altyapısında futbola başladığını sizlere söylemiştik ve Konyaspor üç yüz elli bin euroya oyuncuyu kadrosuna kattı ve bu yıl Konyaspor'da gösterdiği performansla beraber Fatih Tekke'nin ve Trabzonspor'un dikkatini çekmeyi başardı arkadaşlar. Bu isim dediğim gibi bugün ilk kez kamuoyuyla bizim tarafımızdan paylaşıldı. O cephede de, Konya cephesinde de benim yine oyuncu tarafından aldığım bilgi, e, kulüpler anlaşırsa ki Trabzonlu olan bir oyuncu Trabzonspor gelmeye sıcak bakıyor. Herhalde arkadaşlar şu an dediğim gibi Trabzonspor çok e, sempati gelir. Sempatik gelir birçok oyuncuya. E, şampiyonluk e, zirvesi, şampiyonluk yarışı veren bir takım. E, dediğim gibi orada Melih İbrahimoğlu da Konyaspor'un orta saha oyuncusu da ki altı sekiz arkadaşlar bazı bölgelerde mesela bir tane sağ bek bulmamız lazım. Bakın sol bek ihtiyacımız da var ama bir şekilde Arif'le Mustafa ile götürüyoruz. Ama sağ bekte Pina yok. Orta saha orijinli Ozan oynayacak. Ya da sol bekte gördüğümüz ama aslında sağ önde oynaması gereken Mustafa oynayacak. Solda belki Arif oynayacak. İki tane seçeneğimiz var. O yüzden yerli oyuncu sayımızı, yani Trabzonspor'un mevcut kadrosunda on birde bir tane yerli oyuncu var hocam. Açık ve net söyleyeyim. Yani bu bizim de ayıbımız. Açık söylüyorum. Altyapısından bu kadar oyuncu üreten, Türk futboluna bu kadar sayısız futbolcu kazandıran bir camiada on birde sadece bir tane Türk oyuncunun olması bana göre biraz enteresan da bulduğumu arkadaşlar sizlere en azından söylemiş olalım. Ee, dediğim gibi Melih İbrahimoğlu da gelmeye sıcak bakıyor ama burada dediğimiz gibi iki kulübün anlaşması, Fatih Hoca son anda başka isimlere yönelebilir ama şu an Konyaspor Kulübü ile Trabzonlu oyuncu ile ilgili pazarlıkların başladığını siz aktaralım. Arkadaşlar dün akşam yine ilk kez Abdullah Ercan'ın açıkladığı bir isim vardı. Milli oyuncu Salih Özcan. Onunla ilgili de bir temasımız var ama yine söylüyorum zor bir transfer. Köln istiyor. Dortmund'u arkadaşlar üç maç yirmi dakika çok komik bir rakam. Yani milli takım seviyesindeki bir oyuncu nasıl bu hale geldi bilmiyorum. Neden oynatılmıyor onu da bilmiyorum. Ama performans düşüklüğü mü var? Başka bir şey mi var? Hocayla problem mi yaşıyor? Yerine daha iyi bir oyuncu mu aldılar? Sezon sonu bitecek olmasından dolayı arkadaşlar Dortmund diyor ki kapıyı açtık. İsteyen varsa teklifle beraber gelsin. Trabzonspor bir e, teklif sundu. Oyuncu tarafıyla da menajer üzerinden bir görüşme yapıldı. Ama Beşiktaş var, Galatasaray var, Köln var. Hani bu çerçevede bizim şansımız ne olur derseniz biraz düşük ihtimalli bir şansımızın olduğunu arkadaşlar en azından söyleyelim. Ama burada oyuncu ikna edilirse ben Dortmund tarafından bir problem yaşayacağımız kanaatini taşımadığımın da altını çizmekte fayda var. Ama biraz önce dediğim gibi Pina konusu, sağ bekte mutlaka bir yerli oyuncu almamız gerekiyor. Ha, altyapıdan varsa, on dokuzda varsa, çıkacak oyuncu varsa, çıkan oyuncu varsa onlar da değerlendirebilir ama mutlaka sağ bek orijinli bir oyuncu orada olmalı arkadaşlar. Lig maratonu var. Arkasından e, kupa maçları başlıyor. Birinci ayağa geçtik, gruplardayız. E, ve arkasından sezon sonu inşallah şampiyon oluruz. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Kupalarında oynayacak olsak dahi mutlaka ve mutlaka bazı oyuncuların alternatifleri olması gerektiğinin altını bir kez daha çizmekte fayda olduğunu da arkadaşlar söyleyelim. Yerli oyuncularda da son durum bu. Gelelim İrfan Can konusuna. Arkadaşlar bugün yine sorguladım. Ee, ki İrfan Can'la çok böyle e, haber alma noktasında bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Anında haberi e, birinci ağızdan alıp sizlere de aktarıyorum. Bakın şimdi İrfan Can Kahveci yaklaşık üç aydır futbol oynamıyor. Aslında oynamadığı dönemlerde milli takımda en son bildiğim kadarıyla maç oynadı. Milli takım kadrosunda da yer alan bir isimdi arkadaşlar. Fenerbahçe'deki şu anki durumu, oyuncuya özel bir antrenman programı verilmiş. Takımla birlikte çalışmıyor. Ee, mesela Cenk satılacak. Bakın bunun kararı verilmiş. Cenk muhtemelen satılacak. İyi bir teklif gelirse. Fakat İrfan Can'la ilgili henüz ikilem mi var? Net bir karar mı vermiyor Fenerbahçe? Orasını bilmiyorum ama henüz oyuncuya sen kendine kulüp bul denmedi. Ama mesela bugün baktım bir arkadaşımız işte İrfan Can'la görüşüldü. İki kulüp arasında sorunu çözün. Ben gelirim dedi gibi bir iddiada da bulunmuş bir gazeteci arkadaşımız. Ama benim aldığım bilgi arkadaşlar e, henüz Fenerbahçe kulübü tarafından gözden çıkarılmamış. Oyuncu İstanbul takımlarına daha sıcak bakıyor. Dünya Kupası'nda yer almak, milli takımda oynamak için acilen bir takıma gitmesi lazım. Çünkü oynamayan bir oyuncu fizik kondisyon olarak da geri gider arkadaşlar. O yüzden hani şimdi biz mantıken varsayalım ki biz almaya başladık. İstiyoruz pazarlık. Şunu da hesaba katmak lazım. Bu adam ne kadar hazır?
Bireysel antrenmanla beraber takım antrenmanı arasında çok fark var arkadaşlar. Gelecek, fizik kondisyon olarak hazır hale gelecek. Yani bir adam tek başına ne yapabilir? Düz koşu yapar, top şut çalışması yapar, bırakır gelir. Çift kale yok. İkili mücadele yok. Ee, beşe iki hani çok önemli bir şey değil futbolda belki antrenmanda ama ya bir takım yüklemesiyle bireysel yükleme ciddi anlamda şey sıkıntı, farklı. Ee, İrfan Can konusunda da Fenerbahçe bir kararı verirse hani yerli bir oyuncudur, sağda oynat, solda oynat, orta sahada oynat, sekizde oynat, onda oynat, oynayabilecek özellikle bir oyuncu katkı sunar mı sunar. Ama şunu da söyleyeyim, sakın şöyle bir şey düşünmesin kimse. Ya İrfan Can gözden çıkarıldı, kadro dışı bırakıldı, biz bedavaya alırız. Arkadaşlar yedi milyon civarıydı sanıyorum. Ee, Başakşehir'de Başakşehir'e verilen e, ücret, ben Fenerbahçe'nin üç dörtten aşağıya oyuncu bırakacak kanaatinde değilim. Hani biraz da duyum var bende, o duyumlara bakarak konuşuyorum ama bedava olacak gibi bir durum yok. Ha bizden oyuncu isterler, takas olur. Takasa gidecek e, futbolcumuz tabii sizin oynatmadığınız oyuncu istemez. Onlar da sizin oynayan oyuncular ister. O, ona da biz açıkçası yanaşmayız. Ama İrfan Can'da böyle bir detay var. Beşiktaş arkadaşlar oyuncunun durumunu çok yakından takip ediyor. Bu da bir son dakika gelişmesi. İşin içine Beşiktaş da dahil olacak ama dediğim gibi önce Fenerbahçe oyuncu ile ilgili bir karar vermesi bekleniyor. Bu karar verilirse arkadaşlar ona göre belki Beşiktaş, belki Fenerbahçe, şey Trabzonspor bir girişim plan içerisinde olabilir ama şu an dediğim gibi çok net bir durum olmadığı için ne oyuncuyla bir pazarlığa oturabilirsiniz ne kulübüyle bir pazarlığa oturursunuz. Ama önümüzdeki günlerde durumu netlik kazanacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü bu işi bu kadar sürüncemede bırakıp devre arası transferinde oyuncuyu bu şekilde kadroda tutmak da Fenerbahçe'nin yapacağı bir iş gibi gelmiyor bana. Mutlaka para kazanmak isteyecektir. Oyuncuyu bu kadar değersizleşecek hali de yok. Önümüzdeki kısa günlerde arkadaşlar kısa bir dönem içerisinde mutlaka İrfan Can Kahveci ile ilgili olarak Fenerbahçe cephesinden de net bir tavır. Ya hoca affetti, ee, örnek veriyorum bizde kalıyor, sözleşme uzatacağız ya da artık neyse fikir, ya da arkadaşlar biz İrfan Can'ı satış listesine koyduk, hocamız onu düşünmüyor, o nedenle gelecek olan tekliflere açığız açıklaması yapılacak. Yani iki tane e, önlerinde yol var. Bu yola göre de onu isteyen takımlar ki Trabzonspor'un da isteyeceği kanaatindeyiz. Çünkü yerli oyuncu rotasyonunu çoğaltmamız lazım. Bunu daha önce de söyledim. Fatih Hoca'nın yerli oyunculara daha fazla bu dönemde, ara dönemde daha fazla önem verdiğinin de altını arkadaşlar sizlere çizmiştik. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı da beğenmeyi ihmal etmeyelim. Bir sonraki videoda güzel haberlerde birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.